İhtiyaç eşyası demek, kıymetleri ne kadar çok olursa olsun, bir ev, bir aylık yiyecek, her yıl üç kat elbise, çamaşır, evde kullanılan eşya ve aletler, hizmetçiler, binecek vasıtası, meslek kitapları ve ödeyeceği borçlarıdır. Eğer mevcut iseler, zekat, fıtra ve kurban için nisap hesabına katılmazlar. Ticaret için olmayan ihtiyacından artan eşya, kiradaki evler, evindeki süs eşyası, yere serili olmayan halılar, kullanılmayan fazla ev eşyası, sanat ve ticaret aletleri, burada ihtiyaç eşyası sayılmaz. Bunlar, fıtra ve kurban için nisap hesabına katılır. Fıtra olarak, yarım sağ buğday veya buğday unu verilir. Yahut bir sağ arpa veya hurma veya kuru üzüm verilir. Hanefi mezhebinde buğday, arpa ve un bol olduğu zamanlarda bunların kıymetini altın veya gümüş olarak vermek daha iyidir. Kıtlık zamanında bunların kendilerini vermek daha sevaptır. 1 saat 4,2 litre oluyor.